Hoca! Hoca! Beni çok mu özledin yoksa?
En son pilav gününde karşılaşmıştık iblis. O zamandan beri tekrar geleceğini biliyordum.
Duydum ki evlenmişsin. Hayırlı olsun.
Ne yapsaydım? Hayat devam ediyor. E, sen ne alemdesin? Var mı birileri hayatında?
Var işte. Gördüğün gibi bu aptal.
Ben miyim o?
Rahat bırak çocuğu.
Artık çok geç.
Bu aptalla ne ilgisi var ki?
Ben miyim o aptal? Anlamıyorum.
Yüzyıllar boyunca her erkeği kendime aşık ettim. Sonra da anlamsız kıskançlıklarla dirençlerini kırdım. İyice tepelerine çıktım. Üstüne bir de liseli ergen tripleri atarak son darbeyi vurdum.